Vallahi bizim of. Oy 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 oy. Harika bir şey be. 100 like isteriz. Unutmayın ha. Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve tekrar hoş geldiniz War Thunder serimize ve de arkadaşlar Type 74 Japon tankımızla devam edelim arkadaşlar ya. Çoktandır oynamıyorum bundan, özlemişim. Gerçekçi muharebe tabii ki. Hadi bakalım ne yapacağız. Bayağı bir... Oo, bir tane daha varmış Type 74. Harika, harika. Nereye gittin oğlum sen? <laughs> Oy pardon kurban, pardon. Hey neyse. Yo, Rhine değil mi burası? Evet, Ren bölgesi. Ren bölgesi. Yani Berlin'e doğru gidiyoruz. <laughs> Japon tankıyla. Hedef bir tane B. Başka yok. Oyuncular he, az bir şey var. Oğlum ateş etme lan buraya doğru. İnsanı strese kaptırıyorsun. Ben şuradan gideyim abi. Orayı boş ver. <clears throat> Abi lütfen yani. Lütfen saygılı olalım. Ben şuradan kenardan gideceğim. Bak bir tane dostumuz oradan gitmiş diyeceğim da. Şöyle bir gidelim. Ha. Ha kurban. Ne yapıyorsun lan oradan? Kim ateş ettin sen? Orada da bir tane roket atar. Roket geçti de önümüzden. Aha. Çık ortaya yavrum benim, çık ortaya yavrum benim, hadi. Aferin lan sana. Elim kolum ayağım titriyor ya o heyecandan. Hayret bir şey ya. Ya ne zamandır böyle oynamıyorum biliyor musunuz? Orada affedin. Olabilir. <laughs> Hedef yok ederim oğlum. Bu orada da bir tane daha varmış ama o gitti. İyi. Kötü gitmiyoruz yani. Burada gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. Var mı başka? Kerata. Çıkın lan ortaya. Varmış abi, bizimki gitti. Göremiyorum bir şey dumanlardan. Dumanlardan bir şey göremiyorum abicim. Tamam kurban olduğum dumanlardan bir şey göremiyorum diyorum. Önüme gelme lan. Önüme geçme oğlum. Vallahi bizim of. Oy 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 oy. Harika bir şey be. 100 like isteriz. Unutmayın ha. O ateş için 100 like. <laughs> Mükemmel. Wow. Strongest of the fittest baby.
Lan kim ateş ediyor oğlum sen? Of. Abi oğlum önüme geçme. Önüme geçme. Kurban oldum. Asist olduk. Neyse. Tamam, o da iyi. O da iyi. Fena değil yani, biliyor musun? Yani teamwork sonuçta arkadaşlar. Önemli olan odur yani. Ölmemek. Önemli olan tabii ki ilk başlangıçta. Bizim oradan çocuk gitti mi orada? Öldü mü? Yok, ölmedi. O oraya gitti öylesine. Ben de bunun arkasına gideyim arkadaşlar. Bundan biz işler yapabiliriz yani bundan. Güzel işler yapabiliriz. Yani sonuçta dediğim gibi teamwork önemli olan arkadaşlar. Yani kim öldürüyor, kim öldürmüyor o fazla şey değil. Asist de güzel. İma da güzel. Ama en güzeli kazanması. Sweet, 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 sweet. Nereye gidiyorsun kurban? Var mı burada bizim arkadaşlar? Varmış bir tane leoparcımız. Oraya gideyim ben. Ona destek vereyim ben. <clears throat> Var mı lan? Kerata. Ölmüş mü o? Ölmüş o. Ölmüş. Onun işi bitti. Onun pili bitmiş. Ben yavaş yavaş ilerliyorum. Tamam mı arkadaşlar? Aa bak bizim oğlan vuruldu. Hemen gideyim ben buna destek vereyim. Tamam mı? Nerede lan bu? Oy oy abo! Kim vurdu lan beni? Kurban bak ben sana yardım ettim, sen de bana gel yardım et şimdi. Öyle durma. Boş durma lütfen yani. Bir tane pilot kaybettik ya. Neyse. Gene iyi teamwork yaptık bundan. Asker arkadaş evet. Asker arkadaş. O şey var ya, anti-aircraft işte o. Çok tehlikeli ya. Adam bir tane ateş etti, benim pilotumu öldürdü. Neyse. Mekanı cennet olsun diyelim. Ne diyelim artık. Var mı lan burada kerata? Şamata yapmayın oğlum, çıkın ortaya. Kimse yok mu? Evet arkadaşlar. Ulan ne zamandır böyle oynamıyorum ya. Vay be. İlk başlangıçta elim kolum ayağım titredi. Orada biraz yanlış hatalar yaptık ama sonra telafi ettik hemen ya. Düzelttik yani ortalığı. De biz ne arıyoruz burada oğlum? Aa bir kişi kalmış o. O.
Oh shit. Abicim. What the... Ben niye bunu vuramadım ben bunu abi? Bana açıklar mısınız? Ben buna tam hesap yani hedefi vurdum ama olmadı. Niye olmadı? Herhalde yeni spawn yaptığı için mi acaba? Bizim oğlan onu orada iyi ram yaptı orada. Hayret ya. Neyse o. Bir tane daha pilot gitti. Belki de benim borumu kırdığı için mi? Neyse. Oo. İyi. Fena değil. Biraz kısa olmadı mı bu video ya? Devam edelim ya. Woohoo. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Ya video kısalmasın diye tekrar bir deneyim dedim ya. Bu sefer The German Leopard A1. A1 midir lan bunun adı? Evet. A1 A1. Abi. Kurban. Şu, istersen çekildi canım da neyse o oraya ateş ediyor lan. Kim vurdu lan orada? Vay yavru vay. Adam işini biliyor ya. Kaldı lan sende. Gayet güzel oynadık ya Type 74'ten. Ben çok memnun kaldım yani. 3 tane ima ettik. Bir tane de asist. Yani süperdi ya. Aslında 4 ima edebilirdim de o spawn yaptığı için orada onu pek fazla şey yapamadım ben ya. Ya kurban şurada önümden çekil, vallahi seni ezerim. O çok garip oldu çünkü onu ateş ettim ama hiçbir şey dokunmadı yani ona. O maşallah roket üstüne roket atıyor bana, bizim gebertecekti bizi ya. Şimdi ben bu düşmanları nereden bulacağım ya? Ben bu haritayı pek fazla sevmiyorum biliyor musunuz? Aha. Düşmanlar belli oldu abi. Artilleri atayım dedim de neyse. Kayboldu gitti. Lan kaybolup gitmeyin lan. Bir, ikide bir. Aha abi. <laughs> Ye baby ye. Ya burada biri var ya. Değil mi? Yoksa ben mi paranoidim? Evet, ben paranoidmişim. Çıkalım buradan.
Kime neyine vuruyorsunuz lan? Lan oğlum. Oh shit. Ölmedi mi lan bu? Oo vallahi ölmedi yok. O ne lan? What the fuck? Oo tam cephaneye vurdu lan. Vay anasını be. Şuna bak, motora gitti. Bam. Gittik yok. En neyse arkadaşlar. En azından iki tane tank izlemiş olduk. Type 74'ten çok iyi gittik. Ya bundan biraz şanssız gittik ya. Yani bir tane imha ettik de diğerini vurayım diye kritik hasar verdik. Sonra nasıl oluyorsa adam var ya bir şansından bir vurdu beni, patlattı beni ya. Yani <laughs> darmadağın etti bizi. En neyse arkadaşlar, umarım hoşuna gitti bu bölüm. Lütfen şu like tuşunu kırmayı unutmayalım arkadaşlar. Paylaşım yapın ve tabii ki abone olun. Ve diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.